Merhaba arkadaşlar. Seriye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şuradan karşıya atlayalım ama burada en yukarıya çıkmamız lazım. Şu köşeden tutunarak şuna geçtik. Ama bu alan zıplamamızı sağlıyor sanırım bunlar bir kere. Şunu tutalım şöyle. Buradan geçelim. Şuradan karşıya gidelim. Buradan tekrar geçelim. Şu alevleri alıp... Yerde kum varmış. Buna değdik. Bu geçsin, diğer turda geçelim. Tamamdır. Evet, geçmeyi başardık. Şuradan üste. Buradan tekrar üste. Bu düşmeden çabucak atlayalım. Güzel. Burada canlar var. Canımızı da tamamladık. Şöyle gidelim. Evet, güzel bir şekilde atladık. Kum var yerde. Şöyle gidelim. Evet, bir tane kayıt noktası aldık. Burada bunlar düşüyor. O yüzden çabuk davranmamız lazım. Evet, buradan tekrar buraya. Buradan bu alana. Ve buradan da şu alana. Biraz düşsün. Şöyle karşıya atlayalım. Buradan karşıya. Ateşe temas etmeden geçebilir miyiz dedik. Geçemedik ama neyse, bir tane can gitti. Burada aşağıdaki alandan devam edeceğiz. Üstteki yol ateşlerle kaplı. Buradan şöyle. Evet, buradan tekrar karşıya geçelim. Evet, şimdi şunu aşağı doğru ittirelim. Evet, içinden can çıktı. Bu da güzel oldu. Canımızı tamamladık. Evet, buradan buraya.
Buradan şunu bir aşağı doğru ittirelim. Evet, bir can aldık. Kayıt noktası aldık. Şunu rüzgarın yönünü bir değiştirelim burada. Şöyle üste doğru çıkartalım. Tamam, şu şekilde üste doğru çıkarttık. Buradan şu aşağı inelim. Burada şunu tekrar yukarı doğru taşıyalım bu şekilde. Bunun üstünden buraya geçeceğiz. Tamamdır. Şimdi bunu hareket ettirebiliriz. Evet. Buradan tekrar hareket ettirelim. Buradan yukarı çıkartalım. Tamamdır. Bunu bir tutalım. Canımız gitti. Burada ikisini de tutmamız lazım. Şu bir aşağı insin. Burada aşağı alandan gidebilir miyiz acaba? Aşağı doğru inelim mi? Evet. Oradan geçmemiz zor çünkü. Şurada tekrar bir kayıt aldık. Evet, şimdi zıplayalım. Evet. Buradan böyle. Buradan bu şekilde. Şunu bir yukarı doğru taşıyalım rüzgarın yönünü. Tamamdır. Burada kuşları bir öldürelim. Ateşlerle kuşları bir öldürelim. Bir tane daha kuş var. Nereye gitti? Hah, burada. Şunu taşıyalım. Şu kuşu öldürelim. Evet, buradan bir kayıt daha aldık. Şunu indirelim, bir can çıksın. O iyi, can çıktı. Şunu kapatalım. Şunu üste doğru taşıyalım şu şekilde. Bir daha kapansın, risk almayalım.
Orada takılı kaldık. Şimdi çıkmayı başardık. Yukarı doğru çıkalım. Evet. Bayağı bir yukarıda kalıyor bunlar. Rahatlıkla geçebiliriz şöyle. Şimdi devam ediyoruz. Ana! Bir anda çıktı önüme. Bu elemanları öldüreceğiz. Ah, ateşi alamadım. Tamamdır. Evet. Bir tane vurduğumuz zaman geri püskürttük. Şimdi karşıya atlayalım. Burada yine geldi. Ateşi alacağız derken öldük. Son kayıt noktasından başlayacağız. Güzel. Zaten son kayıt noktasını yeni almıştık. Buradan başladık. Tekrar kaçalım. Şimdi ateş atacak. Evet. İlkini geri püskürtmeyi başardık. Burada bir daha gelecek. Tamamdır. Şimdi ateş atacak. Evet. Geri püskürtmeyi başardık. Bu alanda bir daha geldi. Bu son herhalde. Aa, ateş püskürtemedim. Direkt ateş atacağını beklemedim. Şimdi bir daha şey atacak. Bundan sonra ateş atacak. Allah Allah. Ateşi alamadım. Şimdi ateş atacak. Evet, geri püskürtmeyi başardık yine. Evet, bu bölümü burada bitirdik arkadaşlar. Yine diğer bölümle devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler.